Fubi ile kripto gündeminden merhaba. Kripto para piyasası bugüne sakin başladı. Son 24 saatte öne çıkan gelişmelere baktığımızda Ethereum'un gaz ücretleri hakkında yapılan yorumlar dikkat çekiyor. Yüksek gaz ücretleri ortalama bir kullanıcıya zarar veriyor ancak Grayscale ve Ethereum savunucuları bu durumun parlak tarafını görebiliyor. Ethereum savunucuları mevcut Ether fiyatına göre yüksek gaz ücretlerinin aslında bir yükseliş işareti olabileceğini belirtiyor. Bununla birlikte Ether vadeli işlemlerinin listelenme tarihi yaklaşırken Ethereum'a yönelik bir ilgi artışı da olacaktır. Bununla ilgili yorumlar piyasayı ısıtıyor ve aynı zamanda fiyatı da artırıyor. Ancak vadeli işlemlerin listelenmesinin anında bir etki yaratmayacağını bilmek gerekir. Öne çıkan diğer haberlere baktığımızda Ripple fiyatı ile ilgili tahminleri görüyoruz. Ripple haftanın başlarında görülen seviyelere yükseleceği beklentisiyle bir yükseliş trendini güçlendiriyor. 0.35 dolarlık destek devam eden iyileşme için çok önem arz ediyor. Bununla birlikte XRP'nin 0.75 dolara yükselme trendine devam etmesi için 0.45 dolarlık direncinde düşmesi gerekiyor. Bir dikkat çeken diğer gelişme de Bitcoin balinalarının hızla artması oldu. Analizlere göre yıl başından bu yana 1000'den fazla Bitcoin tutan hesapların sayısı 200'den fazla arttı. 37 milyon doların üzerinde değere sahip olan 1000'den fazla token tutan bir hesap bir balina olarak sınıflandırılıyor. Bitcoin'in fiyat hareketine baktığımızda 38 bin dolara dokunduktan sonra son 24 saat içinde %2 düşüşle 37.200 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin için üstesinden gelinmesi gereken bir sonraki direnç seviyesi 39.200 dolar seviyesidir ve oradan 40.000 doların üzerine hızlı bir şekilde çekilebilir. Düşük yönlü baktığımızda ise 35.500 dolarda destek var ve daha düşük seviyelerde 32.000 seviyeleridir. Son günlerde kripto piyasasında oldukça konuşulan Elon Musk için ise şöyle bir haber öne çıkıyor. Araştırmalara göre Elon Musk'ın kripto para birimi tweetleri Bitcoin ve Dogecoin için anormal getirilere yol açıyor. Araştırma, halkın gözündeki bireylerin tweetlerinin kripto para piyasasını önemli ölçüde etkileyebileceği sonucuna varıyor. Bu tür etkilerin piyasa manipülasyonuna yol açma tehlikesi de bulunuyor. Ancak araştırmaya göre piyasa olgunlaştıkça bu insanların etkisi de zayıflayabilir. Kripto para piyasasında son 24 saatte öne çıkan gelişmeler bunlardı. Piyasada yaşanan son gelişmeleri her sabah Fubi ile kripto gündeminden takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.